Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Cansu Öncelerin Dünyası'na hayırlı akşamlar diliyorum canım Türkiye'm. Nasılsınız? Bayram geçti elhamdülillah. Günleriniz böyle güzel geçiyor. Yakın bir rast getirsin. Allah herkes işini gücünü rast getirsin. Tabii eğitim öğretim hayatından biz öğretmenler ders başı yapamayacağız. Mecburi. Yapacak bir şeyimiz yok. Hayırlısı diyoruz hayır Allah'tan. Ee, Allah nasip ederse ben bugün omaç yapacağım. Omaç hani her e, şehrin her yerin kendine ait bir ekmekle yapmış olduğu bir köftesi vardır. Bu bizim buramıza ait olan, buraya Gaziantep'e e, ait olan bir omaçtır bu. Normalde ev ekmekleri kırılaraktan, hani ev ekmekleri kırılaraktan yapılan bir omaçtır. Ama mesela benim evimde ev ekmeği yok. Evimde mesela somundu, ekmekti böyle arttı. Hani ben bunları bu şekilde hani ev ekmeği olmadığı için hani evimdeki ekmekleri bu şekilde değerlendiriyorum. Şöyle göstereyim bakın. Mesela bu benim somunumdu. Somunum böyle küçük küçük parça halinde böyle parçaladım. Mesela şu benim ekmeğimdi. Bu ekmekleri de bu şekilde değerlendiriyorum. Ekmeklerimi de aynı şekilde böyle parça parça böldüm. Köfte leğenime koydum. E, bu hani evinizde az ekmek olabilir, çok ekmek olabilir. Size kalmış bir şey. Ben bu şekilde değerlendiriyorum ve bunun adı da omaçtır. Esası bunun ev ekmeği, yani köy ekmeğinden yapılır. Ben de köy ekmeği olmadığı için evimdeki ekmeklerimi değerlendiriyorum. Burada benim hemen e, baharatlarımı anlatayım. Şurada yedi bahar var. Gördüğünüz gibi rengi farklı. Bu yedi tane baharatın birleşmesiyle oluyor. Bunu aktarlardan satın alıyoruz. yedi bahar diyoruz bunun adına. Burada benim karabiberim var. Burada benim e, körim var. Bu da benim kimyonum var. Şimdi alabildiğince köfte, e, köfteme salça koyacağım. Bunu göz kararı tabağımı doldurdum. Yine Antep peynirim var burada. Burada benim domateslerim var. Yumuşak domateslerim var. Bu da e, biberim var. Biraz biberi az koyuyorum. Çocuklar daha rahat yiyebilsinler diye. Biraz sarımsağım var. Göz kararı bunların hepsi. Biraz da soğanım var. E, burada ben e, maydanozu hemen hemen e, bir buçuk bağ maydanozum vardı. Onu doğradım. Yine süslemek için nanem hazır burada. Yine turşum hazır elhamdülillah. Hatta bu turşuyu da video, video çekimlerinde söylemiştim. Bu havuçlarımı turşu suyum arttı için atıyorum. Hani karnabaharlarımı atıyorum demiştim. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bunlar da benim e, en son atmış olduğum, turşum içerisine atmış olduğum e, havucum ve karnabaharım. Şimdi öncelikle Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ben ekmeklerimi biraz böyle su serptim üzerine biraz yumuşasınlar diye. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi küçük küçük ekmeklerimi parçaladım. Şimdi ben bu ekmeklerimi hemen e, öncelikle şöyle yapayım. Biraz yoğurmam gerekiyor. Biraz önce içinde de zaten su da vardı.
Ben şöyle yapacağım. Domatesimin suyunu ve domatesimi kullanacağım. Öncelikle. Çünkü su serpmiştim üzerine. Su yumuşattı. Şimdi domatesten biraz yumuşatayım istiyorum. Ekmekler israf etmek gerçekten e, günahtır. Ben ekmeklerimi bu şekilde değerlendiriyorum. Ya omaç yoğuruyorum, ya e, galeta unu yapıyorum, ya da kahvaltıya özel böyle mini kahvaltılık hazırlıyorum. Onu daha hiç yapmadım. Onu da size göstereceğim inşallah. Dedim artan ekmeklerime bir köfte yapayım. Bunu paylaşayım istedim. Daha sonra tekrardan diğer yapmış oldum. Artan ekmeklerle yapmış oldum. Yiyeceklerin de videosunu çekeceğim Allah nasip ederse. Şöyle devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi domates, bir tane daha domatesim vardı. Şu domateslerimi kestim ki hani ekmeklerim benim kuru ya. Ekmekleri ıslatmak mahiyeti domatesleri kestim. Normalde sudan ıslatabilirim de ben domates suyundan ıslansın istedim. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumu, <laughs> hamur demişim. Şöyle ekmeklerimi iyice hamur haline getirdim. Gördünüz elhamdülillah. Şimdi hemen ben ne yapacağım? Köşede bunları şöyle bir köşeye alayım. Ekmeklerim zaten ıslanıyor. Hemen şöyle çekeyim. Hı. Hemen şuraya Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsaklarımı, soğanımı hemen şu bir köşeye alacağım. Bu arada bu çok hafif oluyor. Tavsiye ederim. Gerçekten. Hemen baharatlarımın üzerine koyuyorum. Biraz şuradan salçalarım. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yapacağım. Hemen şurada baharatlarımla salçamı, soğanımı yoğuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum içimden. Dıştan da söyleyelim. Ya Rabbi afet leytmeyi nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Gördüğünüz gibi şu anda sarımsak, soğan ve baharatlar, salça tamamen özleşti. Şimdi hemen şöyle ikisini hemen karıştıracağım. Şöyle yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani bunu yoğurmak gerçekten çok kolay. Normal yağlı köfteye, çiğ köfteye nazaran omacı yoğurmak daha kolay. Sadece omacı ekmeklerini biraz hemen domates suyundan ıslatıp malzemeleri katacağız. Geçen sefer çiğ köfteyi sanırım elli dakika mı elli beş dakika mı öyle bir şey kadar yoğurdumdu. Bunu taş çatlasın yirmi beş dakika yoğursak yeter. Hı, şu anda Kaan geldi, kapıya dayandı. Bu arada ben hemen şu biberlerimi de atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıda değil mi? Kaan'ı abisini dışarıya gönderdik. Yine abisinden kaçtı. Bu arada Antep peynirlerimi şöyle hemen içine doğradım. Omacı omaç yapan peynirdir. Antep peyniridir. İçinde domatesi, biberi, soğanı, sarımsağı. Gerçekten çok güzel olacak Allah'ın izniyle. En sonunda yine maydanozdan biraz yağsını dökeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi lokum kıvamında oldu. Elhamdülillah. Allah'ım tadıyla yemeği nasip etsin. Bir yani yirmi yirmi beş dakika kadar yoğurdum işte ama yoğurmuyor. Yani ekmek olduğu için insanı yormuyor. Evinizdeki kalan ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel ve çok hafif. Yani bir tabak yiyebilirsiniz bundan rahatlıkla. Böyle bir tabak dolusu yiyebilirsiniz. Hiçbir şekilde sizi rahatsız etmez. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bakın. Çok bir şey, güzel bir şekilde. Bakın. Ekmekler tamamen böyle hamur haline geldi. Çok güzel oldu. Şimdi ben hemen ortasını açacağım. Şuradan hemen maydanozumu alacağım. Kaan'cığım. Kaan durmuyor yine. Arka tarafta. Hı, bakmış, görmüş, etmiş. Kendi çapında. Hemen şuradan da biraz da yağımı şöyle gezdiriyorum. Hı hı.
Televizyon açıyor şu anda kendi kendine. O bir adam oldu ya, büyüdü ya. Televizyon aç muhabbeti yapıyor Kaan Efendi bize. Bak bir dakika dur bekle. Nasıl olsa yoğuruyoruz ya. Bu kadar maydanoz yeter. Onun üzerine süslemeye koyarız. Bir dakika bir. Evet, şu anda gördüğünüz gibi maydanozumu da içine kattım. Biraz da yağ aldım, göz kararı. Şu anda köftem hazır. Hemen ben bunu servis yapacağım Allah nasip ederse. Şuradan bir servis alabilir miyim? Şöyle bir dakika. Gördüğünüz gibi şuradan hemen suyumu alayım. Şöyle elimi hafif suya batıracağım. Şöyle üstünü şöyle hafif ıslattım. Daha kolay sıkabilmek için elimi ıslatıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle. Hemen köftelerimizi sıkalım şöyle. Sunuma hazır. Evet, şu anda köftemiz hazır oldu. Elhamdülillah. Tadına da baktık, tadı çok güzel ve tadı damağımızda kaldı. Gördüğünüz gibi şöyle bir sunum hazırladım. Ee, üzerine biraz kırmızı biber serpiştirdim. Naneleri arasına koydum. Biraz da böyle gördüğünüz gibi maydanozlarından şöyle hafif serpiştirme yaptım. Şu anda omacım hazır. Afiyet olsun. Yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok mükemmel bir tat. Çok hafif oluyor. Artı ekmeklerimizi böyle kalan ekmekleri, ekmeklerimizi de böyle güzel bir şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Kanalımda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.